Ben söyledim. Ve ilk bu cümleyi Duygu Aycan kurdu diyeceksiniz. Ben bilirim. Ben hiçbir zaman boş konuşmam. Hiçbir zaman. Eğer ki Cellat'la Ceren sevgili değilse ben de adımı değiştiririm. Bak adımı değiştiririm. Belki şu an saklarlar, belki birkaç zaman sonra açıklarlar. Biraz böyle alıştıra alıştıra. Ama siz bana sordunuz. Çok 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 eminim. Ne demiş ne demiş? Cellat'la Ceren Yıldız aynı, pardon. Bir dakika, başka bir şey yazmış. Cellat her gün Ceren'in evinde arkadaşlar. Siz ne anlatıyorsunuz? Ceren ve Cemre kardeşler neredeyse, eski sevgilileri neden çıksınlar? Kardeşler derken onlar bayağı ay konuşmadılar. Yeni araları düzeldi diye biliyorum ama bir samimiyetleri yok diye biliyorum. Ve neyse, ben bir şey demiyorum. Öpüyorum. Şimdi Oğuz'a canlı yayına geçeceğim. Benim sözlerimi kulak ardı çok çok seni gördüm yalnız ben. Ben karışmam. Benim sezgilerim inanılmaz kuvvetli. Ve ben inanılmaz tecrübe sahibi bir insanım. Ben bazı şeyleri biliyorum. Kimse bana bir şey demedi. Ama ben hiçbir zaman boş konuşmam. Ben böyle tahmin ediyorum. Bu benim fikrim. <clears throat> Ben bir şey diyemem. Arkadaşlar bakın. Onlar Kürşat'la ayrılalı aylar oldu. O Ceren Cemre ile ayrılalı aylar oldu. Siz insanları yakıştırıyor olabilirsiniz ama onların içinde kalbinde bir şey kaldığını ben düşünmüyorum yani. İkisi Ercel olduğunu emin misin? Nereden biliyorsun? Ben bilirim. Yakında kokusu çıkarsa Duygu dedi dersiniz. Bu benim fikrim. Şu insanları artık bir kandırmayın ya. Gerçekten takipçilerinizi var ya mal gibi ayakta uyutuyorsunuz gerçekten. Frank İstanbul'dan bana bir para yağmuru. Frank Bey, Cercel olduğunu emin misin?
Duygu'yu sor diyorlar.
Ya evet, Duygu'yla konuştum. Duygu yayında demiş de arkadaşlar ben buna karışmak istemiyorum. Kadir teşekkür ederim Asa için. Ben Cellat'la bizzat kişiyle konuştum. Cellat dedim böyle bir şey söylenmiş dedim. Çünkü ben yayın açtım daha doğrusu bu olaydan sonra. Yayında çok yazdınız. Duygu böyle söyledi, Duygu böyle söyledi. Ben de cevap vermedim çünkü bir şey bilmiyordum. Kapattım yayını direkt gördüğünüz gibi. Bilenler bilir az önceki yayında. Sonra direkt Cellat'ı aradım. Cellat haber... Mehmet'in neden engellediğimi son bir kez daha anlatıyorum. Mehmet benim Öznur'la barıştığımı biliyordu. Fakat yayında geçip Öznur'la barışmasına çok şaşırdım. Yani <laughs> bilmiyorum, bu kadar kolay affedilmemeli falan gibi kelimeler kullanmış. Ben Nişantaşı'ndaki ofiste Öznur'la ortak yayın açtığımda Mehmet de yanımdaydı. Ve Öznur'la genelde görüntülü konuştuğumda Mehmet de gelip Öznur'a selam verirdi. Yani benim Öznur'la çok önceden beri barıştığımı Mehmet de biliyordu. Mehmet biliyordu. Ama yayının karşısına geçip Buse Öznur'la barışmasına şaşırdım deyip bana linç yollamaya çalışması zoruma gitti. Ben de dayanamadım ve engelledim. Çünkü bir insan benim için, bir insanın en önemli şeyi özü. Benim için insanın kendisi özü olmalı, anladın mı? Yayın karşısında beni linçletmek için çabalamamalı. Bu yüzden arkadaşlar duyguluk bir olay yok. Cellat gerekli açıklamayı yaptı. Cellat'ın ağzından ne çıkmışsa o. Duygu da zaten diyor ki ben var demedim. Hani olabilir belki dedim diyor. Hani yakışıyorlar diye. Yani kız da kötü bir anlamda dememiş, zaten cellat açıklamasını yaptı. Hasan hoş geldin kanka. Öyle mi dedi? Yani arkadaşlar bunu öyle bir şey demişse bunu Cellat ve Ceren'den başkası doğru söyleyemez. O yüzden kimseden duyduğunuza inanmayın bence. Ben bence yayını kapatayım. Ortalık çok karışık. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yarın akşam yayın açarım. Evet, Cellat'ı aradım.
Olmak isterdim. Sabahlar isterdim asi.
Ya Duygu nereden biliyor benim kimle ne sevgili olduğumu, ne yaptığımı yani? Boş. Hani ne alaka yani?
Bir iş görüşmesine gittik hep birlikte grupça. Yiğit, ben, işte Ceren, Duygu, Oğuz, Uğur, Buse. Yani herkes oradaydı. Sadece orada oturup bize söyleneni dinledik yani. Konu şu. Ben size bir şey demeden insanlar bir şeyler söylüyor ve buna inanılıyor resmen. Bu çok kötü bir şey. Yani ne bileyim ya. Ya durduk yere niye böyle bir konu açıklama gereğinde duyuldu? Ömer abi çok teşekkür ediyorum. Niye böyle bir şey söylenme gereği duyuldu yani? Aradım, Oğuz'a sordum. Dedim ki yani böyle böyle bir şey var. Haberin olsun, hani böyle bir şey yok. Sen de Duygu böyle bir şey söyledi, yani onu düzeltin dedim. O da dedi ki ne yazıyorsa onu görüyor dedi. Ben ne bileyim. Şu an bende neler yazıyor, neler yazılıyor ben okumuyorum mesela. Ne diye bir tane şarkı vardı.